Ahmet bin Hanbel rahimahullah diyor ben bu konuda ilk başta şey yapıyordum. Yani biraz gevşek davranıyordum. Daha sonradan bidatların yayıldığını görünce ben diyor namazı terk ettim akidesini bilmediğin arkasında. Veyahut da Hallal Es-Sünne'de İmam Ahmet'ten naklediyor. Lalakai şeyden naklediyor. Süfyan es-Sevri'den naklediyor. Arkadaşı Şuayb'e nasihat mektubu yazıyor. Diyor ki ey Şuayb ben sana daha önce demiştim. Yani cumayı, cemaati, namazları, akidesini bildiğin bilmediğin herkesin arkasında kıl. Sana diyorum ki ehli sünnetten olduğunu bilmediğin kimsenin arkasında namazı kılma. Eğer İslam devletinde, selefin zamanında, sahabeden hemen sonra, tabi'in etba tabi'in döneminde zahir şirkler değil, zahir şirkler değil, hafi olan itikadi küfürler, kaderiyelik gibi, mutezilelik, cehmiyelik gibi bidatlar yayıldığı bir dönemde eğer selef akidesini bilmediğin arkasından namazı terk ettiyseler, bugün laik olan, darül küfür olan, ekseri halkının kafir olduğu, ekseri halkının itikadi hafi küfürlerden çok daha öte, zahir Allah'ın kitabında, Resulünün sünnetinde, ümmetin icmasında sabit olan naslarla zahir şirk olduğu bilinen, Allah'tan başkasına ibadetin sarf edildiği, müşriklerin beldelere hakim olduğu yerlerde fetvanın hükmü nasıl olacak?
Evet.
Alimlerin kavli görüşü, selefin kavli nasıl olacak? Kişinin bir vicdanla, insaflı oturup düşünmesi lazım. Dolayısıyla dün Ahmet bin Hanbel'in sözünü, Süfyan es-Sevri'nin Şuayb'e yaptığı nasihati kendimize delil aldığımız için İstanbul'da, Konya'da, Ankara'da, orada burada akidesini bilmediğimiz hiçbir adamın arkasında namaz kılmadık. Olursa akidesini bilmediğinin arkasında da gene namaz kılmayız yani. Çünkü orası darül küfürdür. Ekseri oranın ahalisi kafirdir. Ekserisi mürtettir. Müslümanlar Allah'ın rahmet ettiği azınlıktan başka bir şey değildir orada.